Merhaba canlar.
Merhaba. Yine bir biz bizedeyiz ve ben yine bir gündem konusuyla geldim hocam. Çok fazla duyduğumuz, e, herkesin artık dilinde pelesenk olmuş.
Buyurun.
Ancak gerçekten ne demek biliyor muyuz bilmiyorum. Size soracağım. Akış ne demek? Akışta olmak ne demek?
İlginç bir soru yine. Ee, nasıl anlaşılıyor peki akışta olmak? Ben ilk önce soruyla soru cevap vereyim.
Şimdi şey gibi anlaşılıyor. Sanki böyle hiçbir şey yapmadan e, hayatı kendiliğinden bırakmak. Akmak deyince su akar yolunu bulur gibi geliyor.
Gecelere akmak, gündüzlere akmak gibi bir şey algılanıyor, değil mi?
Bakıyoruz abiler falan.
Akıştayım abi. Ha, akıştayım abi.
Hı hı.
Peki. Tabii tam karşılığı.
Gerçekten öyle mi?
Tam karşılığı bu değil tabii ki. Ee, şimdi nasıl girelim burayı, nasıl toparlayalım bir düşüneyim şöyle bir. İlginç bir soru geldiğini. Ee, akmak her şeyi bırakmak anlamına gelmiyor. Sadece tutunmamak demek oluyor bunun karşılığı. Ee, yani bir, bir olay yaşıyorsun, bir gün içerisindesin.
Hı hı.
Sen o olaya tutundun, al sana orada kaldın. Bana göre akış izin vermek demek. İzin vermek.
Evet. Tutunmamak ve izin vermek mu- çok güzel oldu.
Hı hı.
Şunun gibi anlıyorum. Zaten hayatın akışı kendiliğinden o su akar yolunu bulur kısmı orası.
Hı hı.
Ama ben zaten tutu akamadığım için bu böyle oluyor. Tutunuyorum. Yani az önce sabah atıyorum kahvaltıda domates yoktu diye bütün günümü burada kalarak o duyguyla devam ettiriyorum.
<laughs>
Bu akışta olmak demek değil.
Değil, evet. Yani tam karşılığı yine dediğimiz gibi tutunmamak. Tutunmak neye getiriyor bizi? Zorlaştırıyor. Orada set örüyoruz ve onun etrafında dolanmak istediğimizi algılıyor bizim bilinçaltımız.
Hı hı.
Ve orada biz şey yapıyoruz, debelenip duruyoruz, çıkamıyoruz. Halbuki bu oldu.
Duruyorum.
Evet, neden oldu? Benim daha önceki e, kodlarıma göre bu realiteye bu yansıdı. Evet, artık ben bunu biliyorum. İşte buradan nasıl çıkarım? Değiştirebilir miyim? Nasıl değiştiririm? Çık buradan. Sonra gün içerisinde e, akmaya devam et. Yani karşılaştığın her şeye tutunma. Orada kalma. E, seyret aslında. Seyret. Ha seyrettiğini beğenmiyor musun?
Hı
Git o seyretmene sebep olan şeyi değiştir senaryondan. Başka bir şey çıksın karşına. Ve o e, seyrin de değiştikçe akışın da keyiflenir de hızlanır da e, yolların açılır da çeşitlenir de diyebiliriz. Bence akışta olmak, tutunmamak ve izin vermek.
hı.
Olana olması gerektiği için olduğuna izin vermek.
Bir şey yapmak istiyorsan aksiyon, git beğenmiyorsan seyrettiğini, git o şeyi senaryo kısmında çalışma yap.
Evet. Hı hı. Yani irademi, eylemimi gerçekleştirirken kullanmak. Önce bir durmak, akabilmek için bir ne olduğunu netleştirmek.
Hı
Sonra ne yapacağıma bakmak, elimden gelenin en iyisini yapmak, sonra akışına bırakmak.
hı.
Doğru mu?
Evet, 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 evet.
Hı
Yani akmak gün içerisinde hiçbir şeye takılmadan, orada işte neden oluyor, neden bunlar karşıma çıkıyor demeden gün içerisinde o akmak, izin vermek olana e, ve onu yaşamak, hakikaten o bana bir şey anlatıyor o kısımda.
hı hı hı
Bunu e, deneyimlemek, dediğim gibi beğenmiyorsan da git bunu neden yaşıyorsan o nedenlerini orada değiştirmeye çalış bilinçaltında diyebilirim. Yani bir su mesela, su her şekilde yolunu bulur. Yani kayanın üzerinden geçer, kenarından geçer, bulur.
hı hı
Biz de bir şekilde yolumuzu bulup bu hayatın içerisinde keyifle, neşeyle nasıl akabiliriz, o akışta olabiliriz?
hı
Onu bulmamız lazım. Bu da ne olur orada, kaya mı olmak istiyorsun, su mu olmak istiyorsun sorusuna gidiyor aslında.
hı.
Ben su olmak istiyorum ve yolumu bulmak istiyorum her şekilde o e, büyük denize, o ummana kavuşmak istiyorum.
Var.
Evet, diyebilirim o kısımda.
Kaya olursak su akacağı için ve bize çarpa çarpa da olsa devam edeceği için aşındırıyor da.
Evet, seni yaralanıyorsun, evet, yaralanıyorsun, aynen öyle.
Yani yaralıyor, yara alıyoruz.
Aynen.
Ama akışa geçmek, su gibi olmak ne demek dersek, yani su ben bu derede akmam, bu toprağın üstünden geçmem demiyor. Olanla devam ediyor yoluna. Yani biz almamız gerekeni alıp yolumuza devam edeceğiz. Akışta olabilmek için.
Evet, evet. Yani orada herhangi tutunduğumuz bir şey kalmayacak.
Hı
Olmazlarımız, oluz, olurlarımız, e, sabit inançlarımız, sabit bakış açılarımız, bir şey kalmazsa orada zaten akarsın. Zaten sen frekans olarak da yukarıdan gözlemci konumuna geçmiş olursun. Bu mesela mindfulness'ta flowing'in tam karşılığı akış.
hı.
O da e, şey olarak tarifliyor akışı. İşte o şey alana geçmek, kuantum alanına geçmek aslında alanı açmak ve sana bütün bilgilerin akmasını sağlamak mindfulness'ta bunun tam karşılığı. Ama ben hep şey diyorum yani, sen zaten orada olmazsan, gözlemci konumuna geçersen, olana izin verirsen Zaten akıştasın.
Hı hı.
Ya bu senin karşına sana bir şeyi anlatmak için çıktı.
Hı.
Tutunma, bırak. Bakalım sana hediyeleri nelerdir? Neler gelecek bunun arkasından? Al sana akış. Ha böyle yaparsan böyle de keyfi bulabilirsin, eğlenceyi bulursun.
Alsın.
O gecelere gündüzlere akmak değil ama seyrin güzel olur.
O seyrin içinde akabildiğimizde, yaptığımız her şeyin tadını alabildiğimizde zaten e, kendimizde bile olmuyoruz o zaman.
Evet.
Tamamen keyifle birdenbire her şeyin hallolduğunu, hani denir ya yemeği, içmeyi, başka şeyleri unuttuğun anda yaptığın o eylem her neyse unutabiliyorsan zaten o eylem akışın içindedir. Devam et. Ama bir türlü sen o eylemin içindeyken kendini iyi hissetmiyorsan, rahatsızlık hissediyorsan, her neyse bu duygu, böyle bir şey varsa bir dur bir bak. Bir şeye mi tutunuyorsun? Bir yargın mı var? Bir bakış açın mı var? Bunlara dikkat ederek hayatın o güzel ve ahenkli akışının içinde. Çünkü hayatta da her şey var.
Evet var. Evet, haklısın hocam. Çünkü deneyimlemeye geldik buraya.
Evet, evet.
Yani deneyimliyoruz. İyi, kötü, güzel, çirkin. Bunların e, duygularını deneyimlemeye geldik.
Evet.
Tabii ki olacak ve dualite dünyası, dualite realitesinde yaşıyoruz.
O zaman akışımız keyifli olsun diyelim.
Diyelim, evet.
Teşekkür ederim cevaplarınız için de.
Estağfurullah hocam. O zaman hoşça kalın diyelim.
Evet, tabii ki yayını, yayını beğendiyseniz abone olmayı ve kaydetmeyi, beğen, beğen tuşuna da basmayı hatırlayalım. Akışta olalım.
Süper. Bundan daha iyi nasıl olur? Görüşmek üzere, hoşça kalın.